Arkadaşlar merhaba. Şimdi size kurutma makinesi hakkında bir şey göstereceğim. Ee, bizim normalde kurutmalar kurutmuyor diye bazen atölyeye geliyor. Çok karşılaştığımız bir şeyi göstereceğim size. Kurutmanın niye kurutmadığını. Bu normal bir Arçelik kurutma makinesi. Bakın çoğu kişi bunları doğru düzgün temizlemiyor. Bunların normalde belirli aralıklarla şu göz, ince gözeneklerin yıkanması, normal kurutulması gerekiyor. Bu bir. Aynı şekilde burada da var. Gözeneklerde oluyor. Kurutulması gerekiyor. Bakın. Şurada bir tane sensör var. Bu sensörü normalde sirkeli bezle bir silmeniz gerekiyor. Bunlar hep kullanıcı kitabında yazıyor aslında. Bir de şurada bir sensör olur bazı modellerde. Onu da böyle sirkeli bezle ara sıra silmeniz gerekiyor. Ayda bir, iki ayda bir. Onun haricinde bakın bunu çok kişi bilmiyor. Nasıl bilmiyor o da bir tuhaf. Burayı açtığınız zaman burada kondenser var. Şimdi şuranın ayağına bak. Yani bunda çamaşır kurutuyorsunuz. Bilmediği için burası bu hale geliyor. Birkaç kullanımda bir temizlenmesi gereken yer. Makinenin hayatını kaydırıyorlar. Normalde bunu mesela garantiden çıkartsak çıkartırız. Bu şu gördüğünüz parça alt ünite. on bin lira masrafı var. Bu şekilde kullanım garanti dışı olmasına bile sebep verebilir. Yani çıkartmıyoruz ama yapıyoruz ama bu normalde garanti dışı olması için sebeptir. Şuraya bak. Kalıp olmuş. Bu ızgaraların tertemiz olması lazım. Buradan hava geçiyor. Hiç buradan hava geçiyor. Arkadan tekrar içine giriyor. Sürekli böyle sıcak hava devir daim yapıyor. Öyle güzel kurutma alıyorsunuz. Bu haldeyken alamazsınız. Arkadaşlarınıza gönderin, onlar da bilsin. Bazı kişiler bilmiyor yani. Teslimatta bizim arkadaşlar söylemiyor mu, ne yapıyordu, unutuluyor mu? Zaten bakın pamuklar ta buralardan dışarı taşmış. Yani bu makinenin tüm sorunu bu pislik. Temizlenmesi gerekiyor. Tabii bunun için de biz ücret alacağız. Temizlik ücreti alacağız. Kendiniz düzenli temizlerseniz masraf da çıkartmaz size. İyi günler. Şimdi arkadaşlar bu kurutmaya bakım yapacağız. Bakımla neler yapacağız, onu göstereceğim parça parça. Videoyu durdurup durdurup beklerim sonra. Bakın şurada bir aralık var. Bu aralığın içi şöyle bir tornavidayla temizliyoruz. Buralara hava doluyor. Şöyle göstereyim bak. Şunun gibi.
Bunlar kazanı sıkıştırıyor. Kazan rahat dönmüyor. O zaman da iyi kurutma vermiyor. Bakın terleme yapıyor. Çok fazla kullanımda buraların temizlenmesi lazım. Bu yeni tiplere hep buralara yığılıyor. Eskilerde daha az yığılıyordu. Şöyle şunu yapalım bir de. Ah. Neyse yapmadan ışığı. Zaten gözüküyor herhalde. Çok fazla da bastırmıyorsunuz. Önde bir tane keçe var. Kolay kolay yırtılmaz ama çürümüşse yırtılma durumu olabilir. O yüzden biraz dikkatli olacaksınız. Bakın kalıp kalıp düşüyor. Şöyle kazanızı elle çevire çevire. Bunu kendiniz yapabilirsiniz. Bakın bunun için göndermenize gerek yok ama yapamam diyorsunuz artık. Bunu da serviste yaptırmanız lazım. Şöyle bir gördüğünüz gibi çıkan pamukları kazanı komple sıkıştırıyor. Aynı zamanda buraya fermuar, işte yüzük, eşofman ucundaki plastikler vesaire kaçıp buradan kazanı deli gibi ses yaptırır. Kazan metalin üzerinde dönüyormuş gibi. Onları da bu şekilde kurtarabilirsiniz. Şöyle takıldığı yeri bulup tornavidayı şöyle içe doğru kastırdığınız zaman çıkartırsınız. Bu onun videosunu atmıştım daha önce. Videoların içinde var. Burası tertemiz olunca zaten tornavida rahat hareket etmeye başlıyor, anlıyorsunuz. Bakın ne bayağı çıktı. Bunu pek temizlememişler. Bundan sonra bu temizlendikten sonra bakın şurada metal bölümde sensörler olur. Şöyle çubuk çubuk. Bunları bir sirkeli bezle şöyle silerek temizleyebilirsiniz. Ayda bir kere. Şurada bir tane sensör olur. Bakın parmağımın ucunda. Şurada. Bunun etrafını sirkeli bezle silebilirsiniz. Onun haricinde bir de önemli olan burası var. Bakın bu çok pis.
Bunların temizlenmesi lazım. Arkada metal bir ızgaralar var. Onları ezmeden güzelce süpürgeyle yukarı aşağı fırçasını takıp temizleyebilirsiniz. Burası çok dolmuş. Burayı biz yıkayacağız. Burada basınçlı su tabancasıyla temizleyeceğiz. Bunlar da işte burası oranın kapağı. Bunlar filtreleri. Bu filtrelerini de yıkayacağız basınçlı suyla. Normalde bunları evde sürekli temizlemeniz lazım. Çünkü ince, ince gözenekleri var bakın. Bunların arası dolduğu zaman hava akışı sağlıklı olmuyor. Biz bunların hepsini temizleyeceğiz. Sonra şu yan kapaklarını açacağız. İki tarafı da. Orada bizim kompresörümüz var. Kompresörle hava tutuyoruz. Ya bunları adım adım size videoya ekleyeceğim sonra. Evet, burası da iç tarafı. Şu oluşan tozu görüyorsunuz. Pamuklar yanlardan fırlamış. Bunları hava basınçlı havayla temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Buralarını falan temizleyeceğiz. Şimdi size bir bilgi daha vereceğim. Şimdi bakın. E, bunu çalıştırdığımız zaman şurada tekerleğin üzerinde dönüyor. Gördüğünüz gibi bu tekerleğin üzerindeki kauçuklar kopabiliyor. O zaman kurutma makinesi çok ses yapar. Ama şu anda da bir ses var, duyuyorsunuz. Bu seste bakın. Şu kazanın üzerine yapışan hav parçalarına bakın, görüyor musunuz? Bunlar şu sesi yapıyor. İyi dinleyin. Şimdi bu, bunu da temizleyeceğiz. Bunu da nasıl temizleyeceğiz? Bu tekerleğin üzerine dönüyor. Biz döndüğü yöne doğru, şöyle döndüğü yöne doğru bulaşık teli tutacağız hafif ıslatarak. Burayı temizleyeceğiz. Ters yöne tutarsanız eliniz sıkışabilir. Dikkat edin. Bakın böyle. Bak. Üzerine toplanıyor. Biraz ıslak olunca yumuşatıyor. Bir süre sonra bulaşık teline toplanıyor. Tamamen yüzey temizlendi mi ses de gidecek. Şu an bile gitti yani. Bir şey kalmadı.
Bu da bakımda yapılması gereken şeylerden. Bakın gitti. Yüzeyde bir şey kalmadı. Şöyle elimle de çevireyim. Kaldı işte, ufak tefek kalmıştı. Biraz daha tutulur. Hafif leke yaptı. Ona da bir tane bez yardımıyla alırız. Bu da bu kadar. Şimdi de burayı basınçlı suyla yıkayacağız. Şurada gördüğünüz pislikleri. Burada bir hazne olduğu için başka bir yere su gitmiyor. Yani burası tuttuğu zaman şurası komple bir hazne. Sağa sola su gitmiyor yani. Ondan endişeniz olmasın. Tabii tek elle. Neyse, sonuna kadar en son yıkadığımı göstereyim. Böyle tek elle biraz zor olacak. Evet, bu yıkama işlemi tamam. Gördüğünüz gibi kanallar açıldı. Şöyle içinden pamuk parçaları çıkıyor. Şöyle kapağına kapağına su tuttuk işte. En son bir hava tutacağız yine. Şimdi filtrelerini yıkayacağız. Yerine takıp normal kurutma testini yapacağız. En son bir de bütün işlemler bitince havayla tekrar temizleyeceğiz. Kalan kalıntılar olabilir. Ondan sonra da göndereceğiz müşteriye. Gördüğünüz gibi deminki halini gördünüz, bir de şu halini oldu. Normalde böyle açık olması lazım. Hava içinde ne kadar dolaşırsa ona göre çok daha hızlı bir kurutma sağlar. Bir de tam kurutur. Şimdi filtrelerini yıkayacağım. Onları da göstereceğim. Filtreleri de yıkadık. Bakın gözenekleri nasıl tertemiz oldu. Bu da basınçlı suyun marifeti. Yıkadık. Şimdi makineye takacağız. Makineyi bir boşta çalıştıracağız. Suyu gitsin diye. Sonra da çamaşır atıp test edeceğiz.